Merhaba arkadaşlar. Dün İtalya'da, Roma'da, Outlet'te Nespresso kahve makinesi aldık. Bunlar da kahvelerimiz. Kapsül kutuları. Kutu açılışını orijinal yapıyoruz. Önceden açıp birleştirip yapmıyoruz. O yüzden çok kıymetli bir video. Kullanım kitapçığı. Roma çok sıcak, işe yarıyor arkadaşlar. Alt tablası. Bakalım bunun içinde ne var? Zannedersem süt haznesi var. Evet, süt haznesi. Nespresso'nun süt haznesi. Sanki eski bir Signer dikiş makinesi çıkarıyormuş hissine kapıldım birden. Kutuyu da kaldırıyorum. Evet. Arkadaşlar, Nespresso'nun e, kapsül kahve makinesi. Ön tablosunu takalım. Tablosunu. Evet. Bir tane de bir kapsül alalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi genelde bu makineler tek su haznesi olanlar var satılık. Ee, bizimkinde farklı bir özellik. Süt haznesi de burada. Sütten vazgeçemeyenler için. Bakın şunu şöyle koyuyoruz. Sütün hem ısıtması için yuvası var. Geçiyor. Power düğmesi de burada. Şimdi bardak boyutuna göre açıklıyor bunlar. Bir de şunu da çekeyim. Burada bıçak kullanmayayım. Çizerim kaportayı.
Evet, makinemiz bu. Bir tane de kapsül açıyoruz. Montajını tamamlıyoruz. Süt kısmını koydum. Su kısmı burada. Daha e, bir kapsül çıkardım. Kapsül arkadaşlar böyle koyuyoruz. Temizleyeceğimiz için denemiyorum. Böyle koyduktan sonra kapatıyoruz. E, kapsül denilerek mekanizma işliyor. Sonra kapsül otomatikman bunun içine, çöpü de burası. Kapsüller burada birikiyor. Alıp götürüyorsunuz. Biz bu makineyi tercih ederken neyi göz önünde bulundurduk? Fiyatı tabii ki. Ama esas bu kapsül e, Türkiye'de var. Biz diğer bir makineyi alacaktık aynı markanın. Kapsülü daha iri. Fakat o kapsüllerin Türkiye'de satışı yokmuş. Satıcıda öğrendik, baktık bayilerine. E, o yüzden e, Türkiye'ye gidecekler için Nespresso'nun ufak kapsüllerinden almasını tercih ederiz. Kendi zevkimize göre değil de biraz da tezgahtar kızın tavsiyelerine göre e, bir şeyler aldık. Bunlar da onar tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yüz kapsüllük bir kahve makinemizi aldık. Olayımız bu arkadaşlar. Tak işi çalıştır. Tabii ki önce temizliği yapacağız. Bunun fiyatları outletlerde, yani Roma'daki bir mağazaya göre üçte bir fiyatına düşüyor arkadaşlar. Hani gidip oralardan almayın, outlet'e gidin Nespresso'nun. Ee, çok ekonomik oluyor. Arkadaşlar, e, bu Nespresso makinesini outlet'ten aldığımızdaki e, avantajımızı size söyleyelim. Bu makine iki yüz elli euro fiyatından doksan yedi euroya inmişti. E, dayanamadık, aldık tabii ki. Bunların da kapsülleri e, dört beş euro arası değişiyor. Ben size öyle söyleyeyim. Aldığımız fiyat bu. Gayet ekonomik. E, hattı zatında elli altı euroya da indirilmiş bir modeli vardı. Onun süt kısmı yoktu. E, sadece hani klasik kahvesini yapıyor. Ama kullanılan kapsül haznesi büyük kapsüllere uygun. Buradan aldığımızı götürdüğümüzde bittiği zaman Türkiye'de bunu satın alacak yer bulamazdık. Mecburen buna döndük. Biraz daha pahalı ama daha özellikli, sütü de kullanabiliyor. Makinenin görselinden çok memnunum. Çok şık. Mutfağıma ayrı bir renk verecek. Makinemizi çalıştırdık. İlk tecrübemizi yaptık. İlk mahsulden bir tane alayım.
Güzel. Şimdi burada önemli nokta süt kısmı. Arkadaşlar bu sütte soğuk ve sıcak süt için e, hasnesinde iki farklı şey var. Burada max, minimum ve maksimum. Minimumda soğuk süt köpürtmek için, maksimumda e, sıcak süt için kullanıyoruz. E, kamera göstermeyebilir ama siz bu makineyi kullanırsanız göreceksiniz. Şimdi buradaki espri şu. Sütü koyunca buraya bir kere bakalım. Makine hazırlanıyor. Buraya kısa süreyle bastık mı soğuk süt için. Uzun süreyle bastık mı mavi sıcak sütü e, köpürtüyor. Burada bir şey daha denedik. Bakın e, biz içtik. Kapsüller şu şekilde makine tarafından deliniyor. Merak ettik. Birisini ikinci kez koyduk ne kadar çıkıyor diye. Daha fazla deforme oldu. Sadece ilk damlası kahve gelmesine rağmen ondan sonra sıcak su gelmeye başladı. Yani hakikaten bir kapsül bir fincan. İkinci fincana müsaade etmiyor. İstediğiniz için teşekkür ederiz. Bu keyfi siz de yaşayın.